Sakasama no Patema, Yasuhiro Yoshihira tarafından yazılıp yönetilen ve Türkçe'ye de Tepetaklak Patema olarak çevrilmiş bilim kurgu tarzındaki anime filmidir. 2013 yılında yayınlanan bu film, toplumun önemli sorunlarından biri haline gelmiş ötekileştirme problemini eleştirmektedir. Kendisi gibi olmayanlara karşı önyargılı yaklaşımları ve bu kişilerden nasıl uzak durmaya çalıştıklarını anlatmanın yanında bu ötekileştirmeye sebep olan toplumsal argümanları da ele almaktadır. Örneğin filmin girişinde seyircilere gösterilen bu sahnede yapı birlikteliğinden doğan bir kent manzarası işlenmiştir. Burada gösterilen modern toplulukların kendisidir. Ayrıca filmin konusunun başladığı bilim felaketi de bu sahnede yaşanmıştır. Bilim insanlarının deneysel bir hata yapması sonucunda yerçekimi bozulur ve bazı insanlar yerçekiminin tam zıttı yönde bir kuvvete maruz kalıyormuşçasına hayatlarına devam ederler. Yapı blokları havaya kalkıp sahne kadrajının dışına çıktığında artık seyirci bazı işlerin ters gittiğini anlamış ve hikayenin başlangıcına tanık olmuştur. Ana karakterimiz Patema, yeraltı dünyasının adeta prensesi. Yeni şeyler keşfetmeye olan bağlılığı nedeniyle kadrajlarda sık sık meraklı bir duruşta yer almakta. Birçok film kahramanında görebileceğimiz sıradanlıkta bir iç dünyasına sahip olsa da Patema'yı diğerlerinden ayıran tepe taklak durabiliyor olması. H karakteri ise yer altına inmeyen, yani tepe taklak olmayan Aiga kentinin bir ferdidir. Babasından aldığı miras, Patema'nın Lagos'tan aldığı miras ile paralellik gösterdiğinden iki karakteri birbirleriyle kolayca bağdaştırabilmekteyiz. Ayrıca bu iki karakterin karşılaştıkları ilk andan itibaren zıtlıkları temsil ediyor oluşu, ancak bu zıtlıkların birbirlerinden ayrılamaz parçalara dönüşüyor olması da filmin empati kavramına yaptığı vurguyu güçlendirmekte ve kendi içinde bazı kesimleri ötekileştiren toplulukların yoksun olduğu yanlara da dikkat çekmektedir. Bu temsilin sinematografik açıdan da dinamik bir kamera hareketinin 180 derecelik dönüşleriyle temsil edilişi bazen kafa karışıklığı yaratsa da tepe taklak olma durumuna seyircileri de dahil edebilmektedir. Her bilim kurgu filminde insanları distopik bir ortama sürükleyen bir kötü karakter mevcuttur. Sakasama no Patema'da ise bu kişi Aiga'nın diktatörü Izamura'dır. Yerçekimi kazasında göğe düşenlerin ve yerin altında yaşamaya başlayan tepe taklakların günahkar olduklarını, Aiga'nın bu kazadan sonra kurtulan tek seçilmiş bölge olduğunu ve tepe taklakların bu safkan ırkı yok etmemeleri için ortadan kaldırılmaları gerektiğini düşünmekte ve bunun için uğraşlar vermektedir.
Bu uğraşlarını genelde dinin otoritesini kullanarak yapmaktadır. Günahkarlar göğe düştüğü için vatandaşların gökyüzüne bakmaları yasaktır. Izamura insan merakını tetikleyen her şeyi yasaklamıştır. İnsanlar itaatkar şekilde hayatlarına devam ettiği sürece vatandaşlık puanları Aiga'da yaşamak için yeterli olacaktır. Eğer ki merak duygusuna yenik düşüp göğe uçmak isterlerse Aiga'dan başka bölgeler de olduğunu keşfedebilir ve tepe taklaklardan önce Izamura'nın diktatörlüğünü yok edebilirler. İşte Izamura'nın esas korkusu budur. Kendisi yerine insanların bir başkasını tercih etmesi. Filmin manevi değerleri özümseten felsefesi bu salt kötü karakterde yatmaktadır.
ジャック、あのガキは事故死した。そう伝えておけ。はい。見せしめのいい機会だ。
Olay genel anlamda bu üç karakterin çevresinde gelişiyor olsa da Lagos, Porta, Jaku gibi yan karakterler de olay örgüsünde önemli roller oynayacak hamleler yapabilmektedirler. Örneğin Lagos, dünyayı keşfetmeyi seven bir kaşiftir ve Patema'nın bu yolculuğa çıkmasının nedeni de kendisidir.
こことは違う世界を知りたい。そんな世界ともっと分かり合いたいんだ。 <laughs> パテマにはまだ難しいかな。
じゃあ連れてって。
Porta, Patema'nın en yakın arkadaşı ama aynı zamanda da platoniğidir. Patema'ya karşı olan tutumları ve anlayışlı yaklaşımı ile sevgi duygusunun senaryodaki karşılığıdır. Jaku, Izamura'nın sağ koludur. Emirleri her zaman için ondan, yani en tepedeki kişiden almıştır. Ayrıca bu karakter üzerinden bir adalet eleştirisi yapıldığını da söylemek mümkün. Film postapokaliptik bir evrende geçtiğinden kadrajlarda yer alan mimari unsurlar da bu doğrultuda tasarlanmıştır. Yeraltı şehrindeki yapay aydınlatma sistemine uygun şekilde yansıtılan dramatik ambiyanslar, yeryüzünden bağını koparmış insanların maneviyatının hissedilebilmesi için de destekleyici bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır.
逆さまのお前には分かんねえってことだよ。パテマのことなんて何一つな。
Yeryüzünde ise durum benzerdir. Teknolojik açıdan gelişmiş kent sokaklarında yayalar için oluşturulmuş yürüyen yollar buna en iyi örneklerden biridir. H'in okula giderken kullandığı bu yol, kendisi gibi aynı baskıcı eğitime maruz bırakılmış öğrencilerin gidecek başka bir yerinin olmadığı şeklinde de yorumlanabilir.
Gerek zeminde kapladığı alanlarla gerekse düşeyde yükselen çok katlı yapılarla film, modern toplumun mimarisini insan ölçeğinin oldukça üzerine çıkacak şekilde yorumlamış ve yarattığı bu yorumu ezici bir hissiyat ile kurgulamıştır. Kent sokaklarındaki sahnelerde nereye gittiğini bile tam olarak kestiremediğimiz insanlar görmekte, yalnızca kıyafetlerinden bir üretimin parçası oldukları çıkarımını yapmaktayız. Ayrıca kentin de devasa bir fabrika yapısı gibi döşendiğini ve kurduğu bu sistemin üretici parçaları olarak toplumu çalıştırdığı da açıktır.
んだよ。
Sinemada genelde karakterin statüsünü seyirciye sunulan bakış açılarından anlayabilmekteyiz. Örneğin Izamura'nın H'i sorguya çektiği bu sahnede bir diktatörün kurduğu düzeni bozabilecek bir tehlikeye karşı gücünü nasıl kullandığı bu bakış açılarının değişimi ile çözümlenebilir. H'in sorguya yakın çekimlerle başladığı bu sahne onun iyice yukarıdan izlenmeye başlandığı ve Izamura'nın da olabildiğince dikleşen ve heybetini arttıran alt çekimleriyle sonlanmıştır. Sorgu bitimine kadar herhangi bir müzikal eklenme yapılmaksızın ortamda yankı yapabilecek ayak sesleri, sandalyenin düşüşü, nefes alışı gibi seslerin buradaki gerilimi arttırıcı etkide olduğunu da söyleyebiliriz. H ve Patema bir dizi maceradan sonra gökyüzüne doğru yükselmeye başlarlar. Bu noktada karşımıza çıkan iki kişi ve sonsuz bir gökyüzü vardır. Bu sahnede aslında birbirleri için zıt da olsalar insanların ne kadar da aynı olduğu adeta gözümüze sokulmaktadır. Gökyüzüne doğru yükselen ve geri dönmesi mümkün olmayan Patema ile onu bıraktığı anda yere çakılıp ölecek olan H. İkisi de mutlak bir ölüme doğru gitmektedirler.
H ve Patema'nın uçuşlarının nihayete erdiği noktada yapay bir gökyüzünün duruyor olması, Aiga kentinin aslında Truman Show'daki gibi bir sahtelikten ibaret olduğunu anlatmaktadır. Bununla birlikte filmin finaline gelindiğinde Miyazaki'nin modern hayatın çökmesini ve her yeri yabani otların kaplamasını sabırsızlıkla bekliyorum diyerek tanımladığı gelecek de görülebilmektedir. Bu gerçeklikte artık H'in tepetaklak görünüyor oluşu da film boyunca Isomura'nın yaratmaya çalıştığı algının ne derece sağlıklı olduğunu sorgulamamızı sağlamıştır.